Efendim merhabalar. Bir müddet sizlerden izin istemiş ve tatil yapacağımı söylemiştim. Bir haftalık süre içinde Türkiye'de çok farklı ve pozitif bir şey olmadı. Ama genel gidişatın içinde önemli bazı kırılmalar vuku bulmaya başladı. Bunlardan bir tanesi İmamoğlu'nun dünyanın önde gelen siyasetçileri tarafından sahiplenilmesi. Çok önemli belediye başkanları, Barcelona, Sofya, işte çok Polonya'dan gelenler oldu, Hollanda'dan gelenler oldu. Birçok büyük şehrin Avrupa'daki belediye başkanı Türkiye'ye geldi ve işte Beyoğlu mitingine katıldılar. Daha sonra da Silivri'de İmamoğlu'nu ziyaret etmek istediklerini söylediler. Adalet Bakanlığı buna izin vermedi. Şimdi bunu neden yaptılar? Bunun bir numaralı sebebi şu olabilir. Yeni rejimi tanıyın. Burada artık böyle bir rejim var. Bizim demokrasi, insan hakları vesaire gibi referanslarla kimseye papuç bırakacak kredimiz ya da gündemimiz yok. Yeni rejimle tanışmanızı istiyoruz demiş olabilirler. Sonuç olarak bu çok büyük bir terbiyesizlik. Dünyanın dört bir yanından gelmiş, önemli seçilmiş belediye başkanlarının bir meslektaşlarıyla yarım saat, bir saat görüşmelerine izin verilmemiş oluşu başlı başına bir soru işareti. Demek ki AKP rejiminin kaybedecek hiçbir şeyi kalmadı ve dünyanın da bu yeni rejimi tanımasını istiyorlar. Barcelona Belediye Başkanı sessiz kalma seçeneğinin olmadığını ve milyonlarca insanın sesi olmaya gayret edeceklerini ve bu sesi yükselteceklerini söyledi. Sofya Belediye Başkanı vatandaşların iradesinin işte siyasete yansımaması çok büyük bir felakettir gibi bir açıklama yaptı. Bunların arasında benim dikkatimi çeken önemli bir husus vardı. Almanya'dan tek bir belediye başkanı bile yoktu. Bu Almanların Ekrem İmamoğlu'na sahip çıkmadığı anlamına gelmiyor. Bilakis burada yapılan açıklamalar, daha önce yaptıkları ziyaretler çok üst düzeydeydi ama görünen o ki Almanya'nın dış siyasetini, Türkiye istikametindeki dış siyasetini göçmen anlaşmasıyla birlikte Erdoğan etkisiz hale getirmiş durumda. Çok büyük bir ihtimalle böyle bir kırılma olmasın, Ankara'yla tekrar negatif bir şey yaşamayalım diye Berlin tüm belediye başkanlarını, gitme niyeti olan tüm belediye başkanlarını uyarmış olabilir. Peki İmamoğlu hususunda ne yapmaya çalışıyor Erdoğan? Şunu hesaplıyorlardı. Unutulsun, gitsin, 3-5 aya kimse adını zikretmez. Ama bir tarafta Özgür Özel Türkiye'yi ayağa kaldırdı. Onun için Diğer tarafta da özellikle sosyal demokrat belediye başkanları, seçilmiş belediye başkanları İmamoğlu'nun sesini tüm dünyada duyurabilmek için farklı etkinlikler yapmaya devam ettiler. Yani geleceğin potansiyel cumhurbaşkanı olarak gördükleri için bugün en zor günlerinde ona sahip çıkmaya gayret ediyorlar. Dışarıdan gelenleri İmamoğlu'yla görüştürmeyen rejim, Özgür Özel'in performansından ne kadar şikayetçi ve rahatsız olduğunu da net bir dille dışa vurmaya başladı. Bugün işte Ömer Çelik bir açıklama yaptı. Dedi ki Özgür Özel meşru siyasetin sınırlarını zorlamaya başlamıştır. Bunu neyin üstüne söyledi? Erdoğan kendi belediye başkanı olduğu dönemde İstanbul'da 14 ya da 17 farklı şirketten, belediye iştirakinden huzur hakkı alıyormuş. İmamoğlu hiçbirinden almıyor. Bu başlı başına bir mukayese edildiği zaman şöyle diyebiliriz. Bunu yakalamış olsaydı AKP'liler İmamoğlu'nda bakın nasıl sizi soyuyor diyeceklerdi. Bu bir tutuklama gerekçesi olarak sunulacaktı. Ama Özgür Özel bunu bayraklaştırınca AKP çok ciddi bir şekilde rahatsız oldu. Hatta Şamil Tayyar yaptığı açıklamada, eski bir AKP milletvekili ve geçmişinde basın da var, basın mensubu, Özgür Özel'in derhal dokunulmazlığının kaldırılması gerektiğini ifade etti. Ve hiç savcılar gecikmediler. Muhtemelen önce bu açıklamayı basına yaptırttılar. Daha sonra gündemi oluşturmak için tekrar Özgür Özel hakkında bir soruşturma daha başlatıldı. Yani adım adım Özgür Özel'in dokunulmazlığına da geliyorlar. Neden yapıyorlar bunu? Şundan dolayı. Seçilme ihtimali olan, popülaritesi artmaya başlayan tüm siyasetçiler telef olacak. Şayet Erdoğan'ın karşısına çıkıp seçim kazanma potansiyelini yakalarsa, o ivmeyi yakalarsa yargı eliyle bunları durduracağız ve işte onları seçilemez, siyasi yasaklı, siyaset yapamaz hale getireceğiz mesajını da çok net bir şekilde veriyorlar. Yani kartları çok açık oynuyorlar. Ama Özgür Özel de çok açık oynuyor ve o da bizim burada da dillendirdiğimiz bir teori çerçevenin peşinde koşmaya başladı. Yani şunu söylüyor. Benim temel tezim şuydu. Özgür Özel çok yalnız. Ne kadar güçlü olursa olsun, ne kadar güçlü mitingler yaparsa yapsın şunu görüyoruz. Sadece CHP bu rejimle mücadele edip bir zafer elde edemez. Tek başına Özgür Özel ve arkadaşlarının elde edebileceği bir şey değil bu.
Tüm kurumları, maddi gücü, istihbaratı, polisi, askeri, medyası, savcısı karşısında devasa bir ordu var ve 5-6 kişi çıkıyor, bir otobüsle miting yapıyor. Başka yapabilecekleri çok fazla bir şey de yok. Geri dönüyorlar, hayda bir belediye başkanı daha tutuklanıyor. Bir yere daha kayyım atanıyor. Bir soruşturma daha açılıyor. Tutuklananların sayısı arkadaşları, akrabaları, çoluk çocuğu çevresiyle 500'ü aştı. Bu nereye gidecek? Özgür Özel bizim de burada dillendirdiğimiz bir şeyi harekete geçirmeye çalışıyor. Türkiye İttifakı. Türkiye siyasi görüşü ne olursa olsun artık muhalefetin göstereceği aday çerçevesinde etrafında kenetlenip bu rejimi durdurabilmek için çok açık ara bir seçim zaferi elde etmek zorunda. Yani ucu ucuna kazanılacak bir seçim falan olursa buradan bu rejimi döndürme ihtimali yok. Öyle olduğu zaman ne olmuştu hatırlayın. İlk İstanbul seçiminde seçimi iptal ettiler. Aynı zarftan çıkan CHP'nin kazandığı belediye başkanlıklarının tamamını iptal ettiler. AKP'nin kazandıklarını geçerli saydılar. Çok açık ara bir zafer kazanılması gerekiyor. Özgür Özel de ısrarla bunun altını çizmeye başladı. Türkiye'nin umudu Türkiye İttifakı'ndadır, kardeşliktedir. İşte söylüyor Cumhuriyetçi demokratlar, Kürt demokratlar, İslamcı ya da Müslüman muhafazakar demokratlar hepimiz birleşmeliyiz. İşte sihirli iksir bu. Kitlelere şunu söylemesi gerekiyor Özgür Özel'in. Bu bizim mücadelemiz değil, bu tüm Türkiye'nin mücadelesi. Rant etrafında konuşlanmış, kimlik siyaseti etrafında konuşlanmış, medyanın baskın gücüyle bir şekilde uyuşturulmuş bir kitle var karşımızda. Biz bunu tek başına geçemeyebiliriz. Ellerinde çok güçlü enstrümanlar var. Tüm Türkiye'yi CHP çatısı altında birleşmeye ya da göstereceğimiz ortak aday çerçevesinde birleşmeye ve bu rejime bir son vermeye davet ediyorum gibi bir çıkış yapması gerekiyordu. Bunu net bir şekilde yaptı. Peki mevcut anketler ne durumda? Ona bir bakalım. Yani bu dengeler ne kadar değişmiş? Area'nın açıkladığı ankete göre şu anda 55'e 45 bir fotoğraf gözüküyor. Yani şayet Ekrem İmamoğlu aday olmuş olsa 55'lere kadar çıkabiliyor. Erdoğan 45'lerde. Arada 10 puan fark var mı? Var. Bu doğru bir hesaplama mı? Hayır. Derbi maçı gibi düşünün. Rakipten 6 puan aldığınız zaman 1 puan öne geçiyorsunuz. Erdoğan yarım oyla öne geçse o Cumhurbaşkanlığını kimseye vermez. Dolayısıyla bu muhalefetin eriştiği 55 oranının çok daha yukarılara çıkması gerekiyor. Bir başka anket sonucuna daha baktım ben. Hakan Fidan aday olsa ne olur diye.
38'lere falan çıkıyor ama Fatih Erbakan'ın oyu da %7 görülüyor o seçimde. Yani muhafazakarların da oyunu aldı diyelim, yine 45'lere çıkabiliyor. Neden 37'de kalıyor? Çünkü İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ı da ankete koymuşlar. Aynı anda ilginçtir, o ankette de muhalefetin yani CHP'nin adaylarının toplam oy oranı %55'e geliyor. %55'le çok rahat bir seçim kazanılabilir. Ama Erdoğan henüz tüm kartlarını oynamadı. Asgari ücreti tekrar ikiye katlamadı. Emeklilere çok ciddi zam yapmadı. Biliyorsunuz bunları her seçimden önce yapıp işleri kendi lehine doğru çevirmeye gayret ediyor. Erdoğan muhalefetin vaat edebileceği her şeyi seçimden önce yapabilme gücüne sahip. Buna muktedir. Maddi imkanları yeter yetmez diye bakmayın. Seçimden önce 3-5 aylığına piyasaları rahatlatsa bile nefes alabiliyor. Onun için ben Özgür Özel'in stratejisinin yavaş yavaş çok doğru bir yola gelmeye başladığını ve tüm Türkiye'yi muhalif cephede birleştirme gayretinin netice alma ihtimali olduğuna inananlardanım. Çok fazla birikmiş konu var. Sadece birkaçına değinebildim. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşçakalın.